Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün FIFA Mobile hile hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün FIFA Mobile'de hile var mı? Varsa hile nasıl yapılır? Hile programı hangisi? Bunlar hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden de şunu söyleyeyim. Çok saçma bir sebepten dolayı FIFA Mobile hesabım kaldırıldı. Bu da yeni hesabım. O yüzden günlük gelişlere falan yeniden başladım. Akşam U T C saatinde de T O T I gelecek. T O T I'de de bol bol coins kasacağız. Her neyse konuya dönelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. FIFA Mobile'da hile yapmanızı önermem ve yaparsanız ban yeme ihtimaliniz hayli yüksek. Peki hile yapanlar için e, konuşalım. Hile varsa hile nasıl e, yaparız? Hile yapılan e, program Game Guardian diye bir program. Bu uygulamayı Google'da indirebilirsiniz. Bazı hileleri videoların ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Ama hile yapmanıza gerek yok. Yapmayın da zaten. Çünkü en iyisi bu. Hilelerin pek işinize yarayacağına inanmıyorum. Hileyle coins arttırabilirsiniz. Örneğin bir milyon coinsiniz var. Hile yaptınız. yirmi milyon yaptınız. Gidip on milyonluk bir oyuncu alamazsınız. Çünkü hile sadece oradaki sayıyı artırıyor. O kadar yani. Onu da size söyleyeyim. Örneğin bir hileyi şimdi seyredin.
Been in these skies, I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Thanks. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up, mm, yeah, rise up. Mm. We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They not gonna stop us, stop us, flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work, never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Video bu kadardı. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.